Değerli arkadaşlar, bildiğimiz gibi geçen hafta itibariyle ikinci dozda maviye geçtik Samsun olarak. Bu sevindirici bir gelişme. Ancak diğer taraftan maalesef artış hızı bakımından Covid sayılarımızda Türkiye'nin ilk 10'u içerisindeyiz. Bunu geçen gün Sağlık Bakanımız da tekrar hatırlattı. Yani bu hatırlatma bize biraz alarm geliyor demek istiyor Sağlık Bakanımız. Bu manada sıkıntı yavaş yavaş yaklaşıyor. Bunu görüyoruz. Ve biz rehavete kapılmamamız gerekiyor kesinlikle bu arada yine. Ve çünkü sayımız değerli arkadaşlar, haftalık vaka sayımız 413 oldu. O haritaya baktığım zaman Türkiye haritasına biz ilk 10'dayız. Bu bizim için kötü bir gelişme. Bu manada koronavirüsle mücadelede tabii ne yapacağız? Aşılarımızı artıracağız. Ancak bakıyoruz ki bizim 85 bin öğrencimizden 15 bin aşı oldu. Aşı olması gereken 70 bin öğrencimiz daha duruyor. Bu manada Sağlık Müdürlüğümüz ve Milli Eğitim Müdürlüğümüz beraber 2 haftadır güzel bir çalışma başlattılar. 15 bin öğrencimizin aşılarını tamamladık. Ancak öğrencilerimizin tamamını biz aşılarını tamamlamak durumundayız. Ben burada çağrım şu, bugün itibarıyla sayılarımız yükseliyor. Bu bizim için kötü bir gelişme. Bu manada acilen öğrencilerimizin aşılarını tamamlamak zorundayız. En önemli konumuz ve mesajımız bu arkadaşlar. Çünkü genele şamil oldu, hep ülkemizin tamamında oldu. Tabii bu biraz da sirkülasyonun fazla olmasından, üniversitelerin açılmasından, ya tam sebep olarak bir şey diyemiyoruz ama sonuç bu. Biz de sonuca bakmak suretiyle aşı oranlarımızı artırmak zorundayız arkadaşlar.